Evet, merhaba arkadaşlar. Börü Hoca Coğrafya kanalına hoş geldiniz. Evet, şimdi patır küldür gelmeye başlayacaklar mı bakalım. Evet, merhaba. Ses vereyim. Evet, ses verin gençler. Evet, bugün gençler 5 tane soru hazırladım. Yine 5 tane sorumuz var. 5 tane sorumuzu anlatacağım. Evet, biraz daha şöyle yapalım. Evet, 5 soruyu anlatacağım şimdi. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Evet. Merhaba. Evet, merhaba gençler. Alo. Merhaba. Selamlar. Evet gençler, 5 tane soru hazırladım. Evet, müthiş sorular olacak. Evet, tabii ki. Önce bir tane kuzey rüzgarı ile ilgili bir rüzgarımız olacak. Evet, ondan sonra bir geoiklikle ilgili bir sorumuz var. Atmosferle ilgili bir sorumuz var. Atmosferin katmanları ile ilgili bir sorumuz var. Evet, onlardan bahsedeceğiz gençler. Harita çalışması yapacağım, yapacağım. İnşallah yapacağım gençler. Soruları görebiliyorsunuz inşallah. Görebiliyor musunuz? Evet, görülüyor mu? Ses verin gençler. Evet, güzel. Bulanık mı? Nasıl bulanık ya? Yine mi bulanık? Eyvallah, eyvallah. Teşekkürler gençler. Şimdi, evet ilk sorumuzda başlayalım. İlk sorumuza bakalım gençler. Evet, ilk sorumuzda okuyabiliyorsunuz. Dünyanın küresel şeklinden dolayı kuzey yarımkürede kutup yıldızının görünüm açısı enlemlere göre biraz farklılık gösterdiğini söylemiş. Bu yıldızın görünüm açısı alakalı öncelikle gençler kuzey yarımkürede görülüyor. Hangi rüzgarmış? Kutup yıldızı. Bu kutup yıldızının diğer adı zaten kuzey yıldızıdır. Yani hangi yarımküreden görülebilecek? Kuzey yarımküreden görülebilecek. Şöyle bir tane yuvarlak çizdim gençler. Bele. İşte bu rüzgar tam ahanda burada yer alıyor. Yani hangi yarımküreden çok net görebiliyorum? Kuzey yarımküreden. O zaman kuzey yarımküreden net bir şekilde görebiliyorum. Orada ne var? 90 çizdiğim yerde tam 90 var. Yani kutup noktası var. Kutup noktasından yani 90'daki enlemden 90 derecelik açıyla görebiliyorum.
O zaman alttaki 80 derecelik olan enlemden kaç derecelik açıyla görebilirim? 80. O zaman ben enlem derecesine göre kaç derecelik açıyla gördüğümü buradan görebiliyorum. Şurada 10 olduğunda 10 kuzeye kaç derecelik açıyla geliyor? 10 derecelik açıyla geliyor. 0 ekvator ve ben kuzey yıldızını, kutup yıldızını hangi yarımküreden göremiyorum gençler? Güney yarımküreden göremiyorum. O zaman kutup yıldızı yani kuzey yıldızı kuzey yarımküreden görülüyor. Enlem derecesine göre oradan görülebiliyor gençler. Şimdi buna göre aşağıdaki yerlerin hangisinde kutup yıldızı daha büyük açıyla alır diyorsa o zaman nereye doğru gitmeliyim? Kutba. Hangi kutba doğru gitmeliyim ama kuzey yarımküredeki kuzey kutbuna doğru gitmek zorundayım. Büyük açıyla görülür diyorsa kuzey kutbuna yakın olan yerlere bakalım. İsveç, Norveç, Finlandiya yani İskandinavya Yarımadası'nda görülür. Hem de kutba yakındır, mantıklı. Hindistan. Hindistan nereye daha yakın gençler? Biraz daha böyle 30'da. Yani yengeç dönencesinin orada ve 30. enlemdedir. Kuzeydedir. Görebilir aslında. Ama net göremiyor. Meksika. Meksika biraz daha, o da yengeç dönencesinin orada gençler. Biraz daha ekvatora yakın kuzeyde görebilir ama sıkıntı. Ne kadar net göremez. İtalya. Nerede İtalya? Bize yakın. Yani Akdeniz'de. O zaman o da gitti. Kuzeyde görebilir. Yunanistan hemen bizim yanımızdaki komşu. O da görebilir ama en net nereden görebilirim? İsveç'ten görebilirim. İsveç, Norveç, Finlandiya ya da Alaska, Kanada, Russia, Ruski, Danimarka, buralar diyorsa işte buralar Kuzey Kutbu'nda yakındır ve oralar Kuzey Kutup Yıldızı'nı ve Kuzey Yıldızı'nı daha net görür arkadaşlar. Evet, o zaman embele bu soruyu gençler bitirmiş olduk. Evet, bayağı gelen arkadaşlarımız oluyor. Güzel. Evet, ikinci soruya bakalım gençler. İkinci soruyu görebiliyor musunuz? İkinci soru, bu durumların ortaya çıkmasının temel nedeni nedir diyor. Temel nedeni sormuş. Ekvator yarıçapının kutuplar yarıçapından, hemen benim videomu izlediyseniz ya da derslerime katıldıysanız gençler şöyle bir şeklimiz var. Bu şekil nasıl bir şekil? Kutuplardan basık, ekvatordan şişkin olan bu şekle ne adını veriyorum ben? G, O, I ya da elips adını veriyorum. Elipsi yazmayı çok seviyorum çünkü gençler E ve S'ye bakın, Eskişehirspor'un S'i gibi duruyor. Güzel. Geoid ve elips. O zaman elips ve geoid dediğimde aklıma iki tane Y gelecek. İki tane Y gelsin. 2 Y ne olacak? Onlardan bir tanesi yerin çekimi. Şurada bir ne var? Merkez var. Merkezden dolayı yerin merkezine kutup biraz daha yakın. Ekvator yerin merkezine biraz uzak. O zaman yer çekimi kutuplarda daha fazla. Ekvatorda nasıl?
Daha az. Güzel. Birinci Y ne oluyor o zaman? Yer çekimi oluyor. İkinci Y ne demek? Yarı çap demek. Yarı çap ne demek? Ekvatorun boyu bir tane meridyenden daha uzundur çünkü basık, şişkindir. İkinci Y ne oluyor? Yarı çap. Demek ki yer çekimi dediğimde ve yarı çap dediğimde iki tane Y geliyor. İki tane Y ne ile alakalı o zaman gençler? Geoidlikle alakalı. Bunun temel nedeni neymiş? Geoid olmasıymış. Kara ve denizlerin farklı yarımkürelerde dağılması geç. Yerin kutuplardan basık, ekvatordan şişkin şekle ne diyorum? Geoid diyorum. O zaman bunu geoid olarak da sorabilir. Bunu geoid olarak değil de ne olarak da sorabilir? Basık, şişkin, ekvator şiş, kutuplar basık gibi sorular da gelebilir. Güneş ışınlarının düşme açısının enlemlere göre farklılık göstermesi bu dünyamızın geoidlik değil, küreselliği ile alakalı. Yer ekseni ile yörünge düzlemi arasındaki bu açı eksen eğikliği ile alakalı. Kutup yıldızı yalnızca kuzeyden görülüyor. Bu da dünyamızın şekliyle alakalı. Ama gençler tekrar söylüyorum, yer çekimi, yarıçap, 2Y, geoid olmasıdır. Bunu unutmuyoruz. Evet, diğer bir soruya geçiyoruz. Evet. Dinliyoruz değil mi gençler? Eyvallah. Şimdi troposferin ekvatorda kalın, kutuplarda ince olmasında diye soruyor. Şöyle bir tane geoid yapıyorum. Ama dünyayı çepeçevre saran hava küre dediğim atmosfer bele gidiyor. Yani gençler şurada kalın, burada yani kutupta nasıl? İnce. Kalın olmasının ve ince olmasının gençler 3 tane nedeni var. Kalın olmasının nedeni 1. Sıcaklık. Sıcaklık ekvatorda fazla olduğu için genleşme fazla. Genleşme fazla olduğu için de gazlar dağılıyor ve boyut daha büyük oluyor. 2. Yer çekimi. Yer çekimi ekvatorda nasıl? Az. Az olduğu için gazları yere doğru çekemiyor. Gazları yere doğru çekemediği için de boyut daha kalın oluyor. 3. Çizgisel hız. Çizgisel hız ekvatorda nasıl? Hızlı. Hızlı olduğu için savrulma nasıl? Fazla. Gazlar nasıl savruluyor? Fazla. Gazlar fazla savrulduğu için dağılıyor ve boyut daha büyük oluyor. Kutupta bunun tam tersi, soğuk olduğu için, yer çekimi fazla olduğu için, çizgisel hız daha fazla olduğu için gazlar orada birikiyor ve daha az oluyor. Şimdi troposferin ekvatorda kalın, kutuplarda ince olmasında çizgisel hız diyor. Evet, çizgisel hızın ekvatordan kutuplara doğru azalmasını söyledik. 2. Dünyanın dönüş yönünün batıdan doğuya doğru olması, dönüş yönünden bahsetmedik. Tam tersi de olsa yine bu olurdu gençler. Yer çekimi dedik mi? Dedik. Yer çekimi kutuplarda fazla olduğu için gazları çekti.
Ekvatorda yıl boyu yükselici havadır. Niye yükselir hava? Genleşir. Niye genleşir gençler? Çünkü sıcaklık fazladır. Bu da o zaman etkili mi? Etkili. Cevabımız ne oluyor? A. Sadece hangisi etkili olmuyor? Sadece 2 etkili olmuyor. A etkili olmuyor. Anlaşıldı mı? Evet, herhalde sesinizi duyar gibiyim, anlaşıldı diyorsunuz herhal. Şuna bakalım. Güneşten gelen zararlı ışınlar falan filan gençler. Bakalım. Güneşten gelen, evet, öncelikle burada bir atmosferin katmanlarıyla ilgili küçük bir örnek verdiğimizde ya da anlattığımızda gençler. Şurası litosfer. Litosfer ne küre? Daş küredir gençler. Bunun üstüne doğru çıkalım. Bundan sonra atmosferimiz başlıyor. Atmosfer içerisinde ilk katmanımız troposfer. Troposfer tam böyle baktığımda yukarı, gökyüzüne baktığımda bulutu gördüğüm, sisi gördüğüm katman budur. Yağışın, hava olaylarının meydana geldiği katman ve su buharının hepsinin olduğu katman ve hava olayı, iklim olayının meydana geldiği katman troposfer katmanı. Onun tam üstünde ne vardı? Stratosfer. Strafor, yani sıcaklık birbirine nasıldı? Yakın oluyordu. Genellikle uçakların geçtiğiydi. Onu söyledim. Hemen bunun içerisinde bir katman vardı. Ozonosfer. Hemen güneş çiziyorum. Çünkü güneşten gelen zararlı ışınları tutan hangi katman? Ozon tabakasıdır. Yani ozonosfer katmanıdır. Bunun bir tık üzerinde ne var? Mezosfer var. Mezosfer meteorları ne yapıyor gençler? Parçalıyor. Mezosfer meteorları parçalayan katman. Hemen onun üzerinde iyonosfer var. İyonosfer iletişimi sağladı. Radyo dalgaları, televizyon, telefon, bunlar iletişim katmanı olan iyonosfer. Ve en son arabanın egzozu dış demektir. Ve egzosfer en dıştaki katmandır. Burası da gençler uyduları yolladığım şu iki katmandır. Uyduları da yolluyorum buraya. Ama iyonosferin diğer adı da termosferdir, unutmayalım. Bakalım şimdi. Güneşten gelen ultraviyole ışınları tutan güneş yaptığı iklim olaylarının bize en yakın katmanı troposferdi. O zaman cevap Eskişehir oluyor gençler. Eskişehir cevabımız oldu. Evet, son soruyla davaylıyoruz, bakıyoruz gençler. Evet, şu soruya baktığımızda. Yukarıda verilen enlemlerden hangilerinin ortaya çıkmasında dünyanın şekli etkili olmamıştır? Hemen şunlara baktığımda şöyle, bele, evet burada 90 var, 0 var. Burada bir hayvan var, yengeç hayvanı var. Şurada ne var? Kuzey Kutup Dairesi yer alıyor. Bunlardan iki tanesi dünyamızın şekline göre, 2 tanesi eksen eğikliğine göre değişiyor. Eksen eğikliğine göre değişen. Mesela eksen eğikliğim 23-27. Yengeç dönencesi kaç? 23-27. Eksen eğikliğim 30 olaydı. Yengeç dönencesi kaç olurdu? 30 olurdu. Eksen eğikliği olmasaydı dönence olmazdı. O zaman eksen eğikliği sonucunda ortaya çıkan neymiş? Yengeç dönencesi. 90'dan yengeç dönencesini çıkarttığımda neyi bulurum? Daireyi bulurum. O zaman yengeç dönencesinin yeri kımıldarsa kutup dairesinin yeri de kımıldar mı? Kımıldıyor. Ama ekvator daima ne olmak zorunda gençler? Sıfır olmak zorunda. O zaman ben daima en tombul yeri sıfır yaparım. Yani ekvatorun yerini değiştiremem. 2, 90. Kutup noktası. Kutup noktası zaten tepede bitti. Onun yerini değiştirebilir miyim? Değiştiremem. Dünyamızın şeklinden dolayı o zaman nokta ve ekvator en geniş yer. 0 ile 90 o zaman bununla alakalıdır. Dünyanın şekli etkili olmayan hangisiymiş? 2 ve 4. Yani Denizli oluyor gençler. Evet, böylelikle gençler bitirmiş olduk ama tekrar söylüyorum, Burhan Alttire INAC Instagram adresinden de gençler takip edebilirsiniz. Oralarda da genellikle anketler, sorular soruyorum. Sorular soruyoruz, anketler yapıyoruz. Testler soruyoruz. Evet, eyvallah gençler. Böyle canlı yayınlar belki çıkabilir ama reklam yapmayı unutmuyoruz. Evet, reklam yapalım gençler. Yani yayalım böyle hocayı. Millet, bütün Müslümanlar yararlansın. Ondan dolayı da evet, Mine geldi. Esmer Bayan geldi. Evet. Yavaş yavaş da evet öğrencilerim gelmeye de başladı gençler. Eyvallah, eyvallah gençler, eyvallah. Evet, sormak istediğiniz soru var mı? Yayıyoruz. Instagram'dan ya da orada. Evet, takipteyiz. Takipteyiz de biraz da şey bulun da yardımcı olun yani. Millet görsün. Evet. Pınar da yazdı. O da bizim öğrencimiz. Evet. Biz de özledik gençler sizi. Ama ne yapalım? Artık buradan öyle canlı manlı. Eyvallah Esmer Bayan. İyiyim. Sen nasılsın? Evet. Bundan sonra arada yaparız gençler. Bakalım dönütlere bağlı olarak canlı yayınlarda yaparız. Sorularda çözeriz. Hadi olmadı belki dünya haritasının tanıtımı ya da yeni yeni konuların tanıtımı. Bunlar da yapılabilir gençler. Özünüze möhkem bakın. Dasvidan yapaka. Davo edimsi. O Mertcan eyvallah eyvallah. Aleykümselam aleykümselam. Mertcan. Hadi bakalım görüşürüz gençler. Seviyorum sizleri. Görüşürüz. Hadi bakalım özünüze möhkem bakın. Bay bay.